Yarım asrı geçen deneyim, 17 televizyon ve 17 radyo kanalı, dijital platformlar. Tarihe tanıklık eden sorumlu yayıncılık anlayışı. Türkiye'nin hafızası TRT 60 yaşında.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun temelleri 1 Mayıs 1964'te çıkarılan yasayla atıldı. Her dönem kendini yenileyen ve alanında öncü TRT, Türkiye'nin görsel ve işitsel hafızası oldu. TRT, 60 yıllık tecrübeden aldığı ilhamla doğru, güvenilir ve tarafsız kamu yayıncılığını başarıyla sürdürüyor.
Sağlıklı ve mutlu bir gün dileğiyle.
Radyolu Günler 6 Mayıs 1927'de başladı. Türkiye daha sonra televizyonla buluştu. 31 Ocak 1968'de Mithat Paşa stüdyosunda ilk deneme yayınları başladı.
Burası 3. Bant 5. kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu. Bugün 31 Ocak 1968.
TRT'de hep ilklere imza atıldı. Astronotların Ay'a attığı ilk adımlar, Zeki Müren'in Ankara'da verdiği konser, tüplü televizyon ekranlarına yansıdı. TRT evlere ve gönüllere taht kurdu.
Burası İstanbul Telsiz Telefonu.
Unutulmaz yayınlar izleyiciyle buluştu. Türkiye birçok duyguyu TRT ile beraber yaşadı. 1974'teki Kıbrıs Barış Harekatı, 1979'daki 23 Nisan Çocuk Şenliği ve daha nicesi. Tüm Türkiye tarihi olayları ve ilkleri TRT'de izledi. TRT1 sevilen yapımlarıyla reyting rekorları kırıyor. Tarihi dizilerden Anadolu insanının sıcacık yaşamına, komediden aksiyon, istihbarat ve dram yapımlarını milyonlar takip ediyor. Yapımlar dünya çapında tam not alıyor. Ses getiren yayınları, geniş kadrosu ve özel ve dosya haberleriyle Türkiye'nin haber ekranı TRT Haber, dürüst, tarafsız haberciliğiyle hem Türkiye'de hem de uluslararası arenada zirvedeki yerini koruyor. TRT, 41 dil ve lehçede yapılan yayınlarla dünyanın sesini dünyaya anlatıyor. 2015 yılında kurulan TRT World ile küresel medya oyuncusu olma serüveni güçlenerek devam ediyor. TRT World'ün Ukrayna Savaş Günlükleri belgeseli gibi yapımları uluslararası ödüllere layık görülüyor. İnsanlığa hizmet eden, fark yaratan ve çalışmalarıyla dünyaya ilham veren isimler TRT World Citizen ödülleri sahiplerini bulurken, her yıl düzenlenen TRT World Forum da dünyada karar vericileri bir araya getiriyor. TRT Arapça ve TRT Kürdi ile bölgelerdeki gelişmeler izleyiciyle buluşuyor. TRT Almanca, TRT Rusça, TRT Fransızca, TRT Balkan, TRT Afrika, TRT İspanyolca dijital haber platformlarıyla uluslararası gelişmeler dünya kamuoyuna sunuluyor.
Orta Asya'dan Orta Doğu'ya, Balkanlardan Kafkasya'ya, 250 milyon nüfuslu coğrafyaya TRT Avaz hitap ediyor. TRT Türk de Türklerin yoğun olduğu coğrafyalarda izleyiciye Türkiye'den ve dünyadan haber veriyor. Kültür sanat dünyası TRT 2 ile izleyicilere aktarılıyor. Spor severler TRT Spor ve TRT Spor Yıldız ekranında buluşuyor. Dünyanın en prestijli spor organizasyonlarından olan Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi yayınları gelecek yıldan itibaren TRT ekranlarında olacak. TRT Çocuk, miniklerin dünyasında fark yaratan yapımlarda en çok izlenen çocuk kanalı olurken, TRT Diyanet Çocuk ahlaki ve manevi değerleri izleyicisine yansıtıyor. TRT dijital oyun dünyasında da güvenliği ve eğlenceyi bir araya getiriyor. TRT Çocuk Kitaplık, TRT Bil Bakalım ve TRT Oyun Dünyası kullanıcılarından tam not alıyor. TRT EBA'yla da uzaktan eğitim altyapısı oluşturarak milyonlarca öğrenci ve ebeveyne hizmet veriliyor. Yenilikçi ve öncü bir medya okulu olma hedefiyle açılan TRT Akademi ile 60 yıllık tecrübe genç kuşaklara aktarılıyor.
Kitap okuyarak geçireceğim. Böylece daha çok bilgi öğrenip daha fazla tefekkür etmiş olacağım.
TRT'nin dijital platformu Tabii ile Türkiye'nin hikayeleri dünyaya anlatılıyor. Bölgesel radyolar ve Türkiye'nin Sesi Radyosu on binlerce saatlik yayınlarıyla radyo geleneğini sürdürerek dijital dünyada da iddiasını koruyor. TRT Belgesel, belgesel ödülleriyle insanı ve dünyayı anlama çabasına katkı sunuyor. TRT Sinemayla TRT'nin ortak yapımcısı olduğu filmler Türkiye'yi prestijli festivallerde temsil ediyor. Türkiye'nin en büyük senaryo geliştirme ve ortak yapım platformu TRT 12 Punto film endüstrisine sunuyor. TRT yenilikçi yayın politikasıyla Türkiye'ye ilkleri yaşatmaya devam ediyor.